Selam arkadaşlar. Bugün balkonumda küçük bir düzenleme yapacağım. Ee, daha önce ısladığım böyle kavanozlarıma e, bitkilerim ve çiçeklerim vardı. E, bunları e, saksılara ekeceğim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bakalım nasıl güzellikler çıkacak ortaya. E, bitkilerimiz bu şekilde. E, çok tatlış kökleri dedim biraz salsın diye kavanoza ıslamıştım. Şimdi böyle ahşap e, saksılarıma, mini saksılarıma tek tek ekleyeceğim. Bakalım. E, bu çiçeğimiz de e, arkadaşlar sarkması gerektiği için balkondan dışarıya doğru olan bir yoğurt kovama ekeceğim. E, o şekilde sarksın. E, çiçeklerimizin dibini beslemek için soğan kabuğu ya da yumurta kabuğu çok iyi oluyor arkadaşlar. Evdeki soğanların hepsini çıplattım, <laughs> içerisine ekledim. Ee, evde bulunan boş saksılarımı. Ee, üzerine de hazır toprak ilave ediyorum. Ee, bahçe toprağından da biraz karıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde çiçeklerimi ektim. Evdeki olan saksılarıma mis gibi e, baharda geldiği için İnşallah e, bes daha iyi beslenirler ve olurlar. Bu arada e, daha önce denizden topladığım böyle e, minik taşlar, e, deniz kabuklarını da böyle çiçek diplerine e, ekledim ki güzel dursun. Çünkü daha öncesinde renkli taşlar da ekliyordum. Ve böyle daha hoş olduğunu düşünüyorum. E, tabii hızım alamayıp diğer e, saksılarıma da böyle ilave ediyorum kenarlarına. Çok da hoş duruyorlar bence. Şimdi sulama vakti. Minnoşlar ekildi. Böyle minik minik su damlatıyorum. Daha sonrasında tekrardan şimdilik böyle olsun. Ve balkonumu güzelleştiren minnoş bitkilerim, çiçeklerim bahar da geldi. İnşallah dallanır, budaklanırlar. Ben çiçekleri, bitkileri çok seviyorum. Ee, bahçeyi kullanamadığım için balkonumu kullanıyorum. Bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.